Beşiktaş konuşalım biraz. Gabriel Paulista transferini gerçekleştirdi siyah beyazlar. Hemen mevkidaşı hakkında e, hocaya görüşünü sormak isterim.
Artık gelen oyuncular için şöyle oyuncu, böyle oyuncu demekten hani yoruluyorsun ya, çünkü oyuncudan istediğin performansı alamadığın zaman yoruluyorsun.
Bir hayal kırıklığı oluyor.
Yani şimdi e, Paulista'nın referanslarına bakıyorsun, oynadığı takımlara baktığın zaman Villarreal, Arsenal, Valencia falan, ne dersin, şapka çıkarırsın değil mi?
Şey Gökhan, C V, C V dolu.
Yani böyle şapka çıkarırsın tabii. Tabii tabii şimdi bakıyorsun işte attığı golleri falan getiriyorsun. İşte bak bu maçta bunu attı, bak şu maçta bunu attı. Şimdi oyuncu çok çok iyi takımlarda oynamış. Ama bunu ne kadar biliyorsun, ne kadar inceledin. Yani bazen bakıyorsun oynadığı maç sayılarına göz önüne alıyorsun. İşte sezonun yüzde ellisi, yüzde altmışı oynuyor. Devamlı şekilde oynadığı bir süre hani istikrarlı bir şekilde yok. Ee, ama Beşiktaş'ın ihtiyaç duyduğu bir bölge. Elzem olarak ihtiyaç duyduğu bir bölge. Ee, şimdi yapılan transfere baktığın zaman da defansın patronu olması lazım diye düşünüyorsun. Ama yanında kim var? Koley var. İşte yanında sayıyoruz Tayyip Talha var, sakatlıktan geçen sene o verimi alamamış. Onun yanında bazı yollanacak arkadaşlar, oyuncular var. İşte Amartey bunlardan bir tanesi, yollayabilirsen eğer, ki Amartey paylaşım yapıyor. Beşiktaş'ta kalmayı çok istiyorum diye.
Hı hı.
Yani esasında mukabelesi olup da herkes Beşiktaş'ta kalmak istiyor. Gitmek isteyen bir yer yok çünkü mukaveleleri iyi.
<laughs> Başka yere gitseler o parayı alamayacaklar.
Başka yere gitsek o mukaveleler olmayacak. Örneğin Rebic. Rebic hiçbir şey yapmadı. Beşiktaş'tan gitmek istemiyor. Şimdi Friedel'i de herhalde bu yüzden getirdiler. Bunlar gitmek istemiyor. Bunları bir an evvel postalayalım diye. Ama ben Friedel transferinde yani yönetim danışmanının da ne maksatla alındığını anlamış değilim. Çünkü oraya aldılar, sonra bir ünvan verdiler. Mesela Şen hocam alıyoruz biz. Hocam buyur otur. Ha, sana ne diyelim? Tamam, sen yönetim danışmanısın. Yani olmayan bir title'ı senin için icat ediyoruz biz.
Var canım öyle yönetim danışmanı title olanlar.
Ya yönetim danışmanı ne bileyim benim gizlidir, öyle şeydir, böyle ne bileyim yönetim danışmanı deyince sanki bütün yönetim toplanıyor. Ben fikrimi söylüyorum, akıl veriyorum hepsine. Hepsinin danışmanı gibi oluyorsun bir yandan. Yani başkan danışmanı olur, anlarım. Bazı danış de yönetim danışmanı, komple bir yönetimin danışmanı olduğu zaman oturup düşünüyorum. Bir de yapacağı görevi belirliyorlar. Bir gidecek oyuncuları belirleyecek. Bunları yönlendirecek, bunları yollayacak. E gelecek oyuncularda bir etkisi var mı yok mu belli değil. E bu görevi yapan e Beşiktaş camiasında Samet Hoca vardı, Samet Aybaba. E şimdi bu bu işin neresinde olacak?
E sen her şeyi buna verdin. Şimdi takımlar, futbol takımları sportif direktörü diyorsun. Yani her şeyin başında üstünde bu var.
Gökhan şöyle olabilir mi? Birisi İçişleri Bakanı, birisi Dışişleri Bakanı.
E yok ki hocam hepsini.
Friedel dışarıdaki oyuncuların organizasyonunu yapar.
Hayır bak.
Samet Hoca da Türkiye içindekilerin organizasyonunu yapar.
Hocam futbol takımları sportif direktörü dediğin zaman bu hepsini kapsıyor. Altyapısını da kapsıyor, A takımı da kapsıyor. Ve A takımla ilgili her türlü bilgi de kafadan seçimlerde de böyleydi. Her şey Samet Aybaba'dan soruluyor diyordu. E şimdi ne oldu da vazgeçildi?
Vazgeçildi mi?
Yani vazgeçildi gibi gözüküyor şu anda. Sence vazgeçildi mi? Yani Brad Friedel'i arıyorsan ve bununkini bölümünü yönetim danışmanı yapıyorsan ve gideceklere kalacaklarla ilgili yönlendirmeleri Friedel yapıyorsa ortada durup düşünmek lazım.
Ya onların pazarlamasını sadece yapmak için alabilirler. Geçen de aynı konu senden burada konuştuk biz. Friedel'i oyunculara bu kadar fazla oyuncuyu elinden çıkarmak için tabii ki bir pazar lazım. O pazarı da iyi pazarlamacı olduğu için Friedel'i kullanacak olabilir yani Beşiktaş. Ha gelecek oyuncular konusunda.
Hocam zaman zaman gösterecek bunu. Şu anda şu anda niyetler hep böyledir.
Tabii tabii yani.
Yani bir alırsın, sana sunum yapılır, her şeyin en iyisi yapılır.
Yani öyle şey hissetmiyor musun sen?
Şimdi ben ben hissetmiyorum açıkçası.
Ben onu soruyorum.
Yani şimdi gidecek oyuncu mukavelesi olan bir oyuncu var ve sözleşmesi iyi diyelim. Şimdi saydık işte Amartey ile Rebic. Sen bu adamın istediklerini vermedikten sonra bu adamlar gider diye düşünüyor musun? Yani Friedel bana git dedi ben gideceğim mi diyor düşünüyorsun?
Ben ne bileyim bilmiyorum. O amaçla getirdiler ya diyorsunuz.
Amaçla getirdi de yani oyuncunun elinde olan bir şey. Benim sözleşmem varsa benim sözleşmenin şartlarını kulüp yerine getirmek zorunda.
Belki iyi sözleşme iyi sözleşme yapabileceği bir takım bulacak onlara. Olabilir mi?
Bulursa eyvallah, o zaman o zaman o zaman söylediğimizi yutarız yani şey değil.
Bu arada işi çok zor.
Ama yapmazsa ne olacak?
Onu artık siz onu artık siz bilirsiniz.
Yok yapmazsa ne olacak? Yani söyle, eğer söylediği yapılırsa eyvallah. Amartey'i de yolla, kulüp zarar uğramadan gitsin, sözleşmelerini bıraksınlar. Sen inanıyor musun buna? Ya Friedel benim sözleşmem var. Ben kimim mesela? Amartey senelik iki milyon sözleşmem var. Şimdi Friedel geldi, kendine takım bul, biz seninle çalışmak istemiyoruz, git dedi bana. Ben gider miyim?
Vallahi hocam bir şey söyleyeyim mi? Bence Türkiye Ligi'nde yani bir e, futbol adamının yapabileceği en zor iş Beşiktaş kadrosundaki oyuncuları göndermek. Yani kim bu oyuncuları niye alsın?
Yani
Ee, öyle bir kadro kurulmuş ki
hayır, ondan da demiyorum. Yani eğer senin sözleşmen sağlamsa ve sözleşmen devam ediyorsa sen bu oyuncu yolunu ayırabilirsin. Ama nasıl ayırabilirsin?
para verirsin.
Verirsin parasını.
Sözleşmedeki şartları yerine getirip. Nasıl biz beş tane oyuncuyu beş tane oyuncuyu nasıl işte kadro dışı bırakır gibi gösterdik.
O şekilde ayırabilirsin.
U E F A'da bunlar olmadığı için sonra affedildi. Ayrı çalışmaya başlandı değil mi?
Evet.
Şimdi ama ondan sonra bunlar birer birer alındı. Bir iki tanesi gittikten sonra birer birer takım bünyesine katıldı. Yani içeri alındı. Şimdi sen bu oyunculara git diyorsun, ayırıyorsun, kadro dışı bırakıyorsun ama iki hafta sonra, üç hafta sonra hepsini tekrar içeri alıyorsun.
Şimdi burada da bu adamın sözleşmesi varsa bu oyuncuların sen git dedin diye gitmez hocam. Anca anlaştığını verirsin. Orta yolda biraz da fedakarlık etmesini istersin. Oyuncunun niyetine bağlıdır. Oyuncu da iyi niyetliyse ben top oynayacağım deyip gitmek istiyorum derse eyvallah. Yoksa
E sen o, şimdi Amartey ile Amartey ile şey diyorsun, Rebic'i diyorsun ama şey Mule, Muleka
hepsi için geçerli. Ben sadece hocam ben sadece
Çok oyuncu var.
yani onlar da
bunları hani isim bazında değil mi? Ben şimdi tabii ki bu planlamayla ilgili benim bir şeyim yok. Şimdi Van Bronckhorst geldi. Planlama yapacak. Devam edeceği oyuncular var. Devam etmeyeceği oyuncular var. Devam etmek istemediği oyuncuların sözleşmesi varsa bunların yol ayrımını, bunları kulüp bulması için işte Friedel'le uğraşmayacak söylüyor değil mi? Bunları takım bulması için. Takım bulamayınca ne olacak? Bu oyuncuları sen ister istemez o bünyenin içine katmak zorundasın.
Ya da parasını verip ayıracaksın.
Ya da parasını verip yollayacaksın.
Abi bu arada mesela Rebic iki buçuk milyon euro maaşı var. otuz yaşında futbolu bırakmış gibi görünüyor. Yani görüntü o yönde. Yani Rebic'e iki buçuk milyon euro verdin. Ha iki buçuk milyon euroyu bir masaya koydun. Masayla beraber ateşe verdin. Yani bu sene için. Bir fark yok. Gerçekten yani gerçekten sokağa ve çöpe atılan bir para ve e, yolları ayıramazsan yine aynı. Alex Oxlade-Chamberlain kronik sakat olduğunu dünyada futbolla ilgilenen e, herkes biliyor. iki buçuk milyon euro yıllık ücreti. Yani gerçekten çok zor bir operasyon bu.
Öyle işte o, o yok o gitti yani o gitti işte ne bileyim Worrell'ı alıyorsun mesela değil mi?
Hadi o kiralık.
Geçtiğimiz sene. Hayır Worrell'ı aldın. O şöyle diyeyim kiralık olarak aldın bu oyuncuyu.
Evet.
Şimdi Worrell'ı aldın. Nottingham Forest bunu satış listesine koydu yani. Döndü sen de hiçbir şey oynamadı gitti bir de oradan satış listesine kondu.
Evet.
Zaten oynadığı süre yok. Demek ki yanlış bir seçimmiş.
Evet.
yani yanlış seçim de bir iki tane olur. Bu kadar fazla da olmaz yani.
Yani işte yanlış seçimlere geliyorsun şimdi.
Çok. Bu arada ayrılanlar da var yani Eric Bailly'ler vesaire. Yani gelip gidenler de var. Yanlış seçim olarak.
Yani oyuncu, oyuncu bazında şimdi birisini alıyorsun diyorum ya işte. Şimdi görev tanımları belli olması lazım. üç aşağı beş yukarı.